Öyle her soruyu çözmeyeceksin. Sınavda gelme ihtimali yüksek olan soruyu çözeceksin. İşte onlardan bir tanesi şöyle sormuşuz. Yukarıdaki haritada numaralandırılarak gösterilen alanlardan hangilerinde güncel buzul izlerine rastlanma ihtimali daha düşüktür? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ülkemizde yeryüzünü şekillendirici etkisi en az olan dış kuvvet buzullardır. Neden? Orta kuşakta olduğumuz için. E, orta kuşakta olmamıza rağmen Türkiye'de buzullar var mıdır? Evet vardır. Bu durum neye terstir? Enleme terstir. Peki neyle açıklanır? Yükseltiyle açıklanır. Özellikle Türkiye'de ortalama yükseltisi iki bin metrenin üzerinde olan yüksek dağlarda buzul izlerine rastlayabiliriz. Mesela Doğu Anadolu'da Ağrı, Tendürek, Süphan, Nemrut Dağları ya da Hakkari'de Cilo Dağı, Karadeniz'de Kaçkar Dağı, İç Anadolu'da dünyanın en yakışıklı dağı Erciyes Dağı, Marmara'da Uludağ, Antalya'da Bey Dağları, Adana'da Aladağlar, bunlar yüksek dağlar olduğu için buralarda buzul izlerine rastlayabiliriz. Güncel buzul izlerine. Ama bir numaraya Ergene Havzası, yükseltisi oldukça azdır. beş numaraya Güneydoğu, yüksek bir dağ yok. Dolayısıyla yüksek dağ olmadığı için buralarda güncel buzul izlerine rastlanamaz. O yüzden cevabımız bir ve beş, yani D şıkkı diyeceğiz. Bir de güncel olmayan buzullar var. Peki Türkiye'de güncel olmayan buzullar nerede görülür? Her yerde görülebilir. Peki bunu neyle açıklıyoruz? Bunu yükseltiyle değil, jeolojik geçmişle açıklıyoruz. Bir kez daha söylüyorum. Türkiye'de buzulların varlığı yükseltiyle açıklanır. Yüksek olmayan bir yerde de buzul izlerine rastlanıyorsa bu jeolojik geçmişle açıklanır. Cevabımızı tekrarlıyorum. D şıkkı diyoruz.